Merhaba arkadaşlar, kümelerde işlemlerle ilgili yine bir soruyla karşınızdayım. Bakalım sorumuzda ne diyor? Aşağıda verilen Venn şemasında A ile başlayan isimler kümesi A, içinde T harfi olan isimler kümesi B, en çok dört harfli isimler kümesi de C ile gösterilmiştir. Şimdi bir K kümesi vermiş bize, içinde isimler var. Aslı, Umut, Arzum, Ahmet, Alpay, Altan, Asuman ve Mehmet olmak üzere. Bu kümeyle ile ilgili de verilen öncüllerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi bakalım ilk öncülde ne diyor? Mavi boyalı bölgede iki eleman vardır. Şimdi mavi boyalı iki bölge var. Birisi şurası, biri de burası. Şimdi mavi boyalı bölge A kümesinin içinde kalıyor. A kümesi neydi? A ile başlayan isimler. Tamam. Demek ki burada A ile başlayan isim. Önce sol taraftaki mavi için konuşuyorum. Ama bu B'nin de dışında kalıyor. Demek ki içinde T harfi olmayacak. Çünkü B kümesi içinde T harfi olan isimlerdi. O zaman ne diyorum? A ile başlayacak. İçinde T olmayacak. Bir de C kümesinin de o kesişimi olduğu için A ile C'nin en çok dört harf. Orada en çok dört harf ne demek? Yani en çok dört ama dörtten de az olabilir demek. Demek ki bu soldaki mavi bölgede A ile başlayacak. İçinde T olmayacak ama en çok dört harfli olacak. üç de olabilir, iki de olabilir. Bir de bakalım şimdi isimlerimize. Bir kere ne olacak? A ile başlayacağız. Mesela Aslı ismi içinde T olmayacak. En çok dört mü? Evet, Aslı burada olabilir. Zaten A ile başlayacağı için A ile başlayanlara sadece bakıyorum. Bir de dört harfli olacak en fazla. Mesela Arzum'u, Ahmet'i, Alpay'ı, Altan'ı, Asuman'ı. E bunların hepsi dörtten fazla. O zaman demek ki bu bölgede bir tane var. O da Aslı. Peki diğer mavi bölgemize bakalım. Orada da arkadaşlar A'nın dışında kalıyor. B'nin içinde. Demek ki içinde T olacak ama A harfi olmayacak. Bir de yine C kümesiyle kesişim olduğu için demek ki en çok dört harfli olacak. Şimdi o zaman A ile başlayanlara hiç bakmıyorum. Direkt içinde T olan zaten Umut ve bana Mehmet kalıyor burada isim olarak. Umut'un içinde T var, A yok ve dört harfli olabilir. Mehmet ama altı harfli, onu buraya koyamam. O zaman demek ki burada da bir eleman var. O zaman mavi boyalı bölgede iki eleman vardır. Öncülü doğrudur arkadaşlar. Peki pembe boyalı bölge ne oluyor? Pembe boyalı bölgede yine A'nın içinde kalan şu üstte ve altta, mavinin bir üstünde bir de altında gördüğünüz gibi. Şimdi burada demek ki A ile başlayan, yine içinde T harfi olmayan ama bu sefer de dört harften fazla olacak. Çünkü C'nin dışında kalıyor. O zaman şöyle bakalım kümemize. A ile başlayıp içinde T olmayan, dörtten daha fazla içinde harf barındıran mesela Arzum var. Ahmet'i almıyorum arkadaşlar. İçinde T var. Alpay'ı alabilirim. Yine beş harfli. Altan'ı alamam. Asuman'ı alabilirim. Tabi aslında bu iki pembenin şöyle gösterelim. Herhangi bir yerinde olabilir bu. Burada toplam yani üç eleman var. O zaman arkadaşlar ikinci öncülde de pembe boyalı bölgede üç eleman vardır diyordu. Yani bu öncül de doğru. Şimdi bakalım yeşil boyalı bölgeye, yani şuraya. Şöyle yapalım. Burada da sadece B'nin içinde kalan, C'nin dışında ve A'nın dışında kalıyor. Yani sadece B'de olan elemanlar diyebiliriz. E bu da ne olacak o zaman? İçinde T harfi olacak, A olmayacak, yani A ile başlamayacak. Bir de dört harften daha fazla harf olacak. Peki burada içinde T olup, şimdi bu A'ları kapatalım isterseniz. Umut'u zaten burada dört harfli olduğu için kullanıyorum. Buraya da galiba bir tek Mehmet geliyor altı harfli. Yani burada bir eleman var. O zaman yeşil boyalı bölgede bir eleman vardı denmiş. Bence üçüncü öncül de doğru. Yani sorumuzun cevabı arkadaşlar E seçeneğidir. Umarım memnun kalmışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.